Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisiniz, keyfiniz yerindedir. FC Mobile oynamayı düşünenler veya oynayanlar varsa bu videoyu sonuna kadar izlerlerse merak ettikleri bir soruya cevaplık getirmiş olabiliriz. Yapacağımız bazı şeyler var. Mesela bir oyuncuyu en üst seviyeye getirmek için kaç oyuncu gerekli? Bunun cevabını ben bilmiyorum. Videoda deneyeceğiz. Bakalım kaç oyuncu da yükseliyormuş. Düşük genli oyuncuları yükseltip satmak mantıklı mı? Kar getiriyor mu? Bunu da test edeceğiz. Normal kartı 88'lik olan bir oyuncuyla 83'ten 88'e yükselttiğimiz bir oyuncuyu kıyaslayacağız. Acaba hangisinin özellikleri daha iyi oluyor? Bunları test edeceğiz ve bazı şeyleri de konuşacağız tabii ki. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Şöyle marketimize bir girelim. Evet arkadaşlar, 19 tane Stones aldık. Stones'u 83'ten 88'e getirmeye çalışacağız. 95'ten 5 tane almışım. 104'ten de 14 tane almışım. Toplam 104'ten aldım sayarak ona göre hesaplayacağız. Kaç oyuncu yedireceğiz? Kar getirecek mi? Hepsini test edeceğiz. Önce şunları hemen bir kadromuzu alalım. Hem de yükseltmeyi de göstermiş olalım. Şuradan Stones'a tıkladıktan sonra eğer sizde Türkçe ise en altta yazar. En alttaki ne yazıyorsa artık yükseltme olur, seviye artırma olur, ne olursa olur ona tıklayacaksınız. Ben de Rank Up yazıyor. Rank Up'a tıkladık. Şöyle ilkini verdik. Stones'u 84 yapalım. Şöyle bir oyuncuyu yedirmiş olduk. Ve çerçeveleri de değişiyor, alttaki çerçeveler. Ve skill points'ler de geliyor ve bundan dolayı da mantıklı olabilir. 88'lik bir oyuncuyu normal oynatmakla 83'ten 88'e getireceğimiz bir oyuncunun 5 tane skill points'i olacak. O yüzden yükseltmek mantıklı olabilir. Şöyle ikinci yükseltip 85 yapalım. Sonra onları artırmış oluruz. Şimdi önce yükseltelim. Şöyle 86 yapalım. Toplam 4 oyuncu yedirdik. 86. 87'ye yükseltmek için de 5 oyuncu yediriyoruz. En üstün bir alt oldu. 87 oldu ve kırmızı bir çerçevesi oldu. Özellikleri de bir bir artıyor yani biraz. Bakalım burada kaç tane istiyor? Burada 10 tane istiyor. Bizde bir tane Stones eksik. Bir tane Stones almamız lazım.
Aa, 88 oldu. Neden öyle oldu bilmiyorum. Bir tane daha oyuncu istiyordu aslında. Ama 88'lik kartını yaptık. Tamam. Bir oyuncuyu top noktaya çıkarmak için 19 tane yedirdim ben ama herhalde 20 tane olması lazımdı. Bir şeyi eksik mi onu da anlamadım. Ve bu oyuncu daha yükseliyor mu onu da bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 88'lik elimizde bir Rudiger var. 88'lik 2800'e satılıyor. Ama yapmak istediğimizde mesela satın al dediğimizde 2800. Elimizdeki Stones 3 milyon olmuş arkadaşlar. Tamam mı? Biz 2 milyona mal ettiğimiz Stones 3 milyon oluyor. Bu yüzden ticareti karlı. Bir oyuncuyu yükseltip satmak her türlü karlı oluyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar, 87'lik Rudiger 1.700'e satılıyor. 1.600 en düşük puanı. Bunu 88'lik yapmak için 3 milyon paranız olması lazım. 3.200 paranız olması lazım. Ama biz 2 milyona 88'lik bir Stones yaptık. Yani 1.2 milyon daha düşük parayla aynı oyuncu yaptık gen anlamında. Bu oyunu da ilk başta oynamak istiyorsanız karşı atak ve teke tekte avantajlı müthiş ataklarınız çok olması için gen önemli. Kısa vadede en azından böyle. O yüzden siz geninizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar çok kazanma ihtimaliniz var. 3 milyon 200'e Rudiger mi yoksa 2 milyona mal ettiğimiz Stones mu? Bunun cevabını siz kendiniz vereceksiniz. Ama ben bunları karşılaştırmak da istiyorum. 88'lik Rudiger'le 88'lik Stones ne kadar fark ettiriyor ona da bakmak lazım. Yani arada 1.2 milyona değecek bir fark var mı? Yine bunun cevabını siz kendiniz vereceksiniz. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar özelliklerini görüyorsunuz. Hangi taraf yeşilse yani artısı fazlaysa mesela Stones'un bitiriciliği 13'müş, Stones'un bitiriciliği 53'müş, Rudiger'inki 40'mış. Yani artı 13 Stones'unki daha fazla. Ama sprint'e baktığınız zaman Rudiger'inki bayağı bir tokatlıyor yani şeyde. Siz söyleyin. Stones'u bayağı tokatlıyor. Penaltı voleler var. Kısa paslar, uzun paslar var. Mesela uzun pası daha yüksekmiş Stones'un yükselttiğimiz için. Kısa pası da daha yüksekmiş. Bir ton şey var. Mesela driblingi daha yüksekmiş Stones'un.
Bu şekilde arkadaşlar. Baktığınız zaman fark fazla mı değil mi? 1.2 milyona değebilecek bir fark mı? Yani 1.2 milyonu başka yerlerde de değerlendirebilirsiniz. Bana göre mantıklısı, şöyle tek tek de bakabiliriz. Şöyle bir detaylı bakalım. 70 küsürlerle başlıyordu. 88, 89. Yani Rudiger daha iyi. Tamam, orası kesin de. 1.2 milyonluk farka değer mi? Önemli olan bu. Yani değer diyenleriniz de vardır. Ama ben 88'lik Rudiger'i yükseltmeyle çok uğraşacağıma, 3.2 milyona mal edeceğime Stones'u yaparım. Örnek veriyorum, bunu da deneyebilirsiniz. 88'lik Stones'u yaparsınız. 88'lik Stones'u satar. 3.2 milyona 88'lik Rudiger de alabilirsiniz. Yani 2 milyona yaptığınız bir oyuncuyu 3.200'e satıyorsunuz. 3 hatta 3.5'a satıyorsunuz. 3.5'tan kesintilerle beraber 3.200'e Rudiger alıyorsunuz. Yani bunu yapmanız sizin elinizde yani. Hangisini tercih ediyorsanız onu yapabilirsiniz. Bir de şunu test edelim. Şimdi Rudiger 90'lık Rudiger'e 88'lik bir Rudiger verdim mi değeri ne kadar artıyor? Yani normalde bir oyuncu %10 veriyordu burada. %20 veriyormuş burada. %40'a artırıyor, evet. Tamam. Keşke paramız olsa da şunu da deneseydik. Dox, yani bir oyuncuyu top noktaya getirdim mi? Top noktaya getirmiş bir oyuncuyu yedirdim mi? Acaba 90 ya mesela top noktası 91 oluyor mu? Bunu da keşke test edebilsek. Eğer videosunu da gelsin istiyorsanız onu da test edelim sizin için. İlk cevabımız buydu. Bir oyuncuyu en üst seviyeye getirmek için 20 tane oyuncu gerekiyor. İkinci şeyimiz ise bir oyuncuyu, düşük genli bir oyuncuyu en üst seviyeye çıkardığımız satmak karlıymış. 3,5 milyon, yani 1,5 milyon bize kar oldu. Bir de şu var. 88'lik bir oyuncuyla yükseltilmiş bir 88'lik oyuncunun arasındaki farkı da gösterdik. Orası da size kalmış bir şey. Ben karşı atak ve teke tek oynayacağım için ilk başta, ilk etapta bana 88'lik en düşük oyuncu gerekli. Yani 88'lik en pahalı oyuncuyu almam. Ona vereceğim parayı başka yerlerde değerlendirebilirim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Yapılmasını istediğiniz bir şeyler de varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.